Anne, iyi misin? Bembeyaz olmuşsun.
Ceylan, ben yanında yokken Aneta teyzen düş bayıl. Ya çok korktum tabii. Babanla Necmi amcan hastaneye götürdüler.
Ya yazık ya. E, haber geldi mi peki?
Yok, anca varmışlardır belki hastaneye. Bir şey olmasa bari.
İnşallah anne. Üzüldüm şimdi ya.
Kadın yolcu çıkarıldı. Sultan Korkmazer.
Bir şey olmamıştır değil mi dayıma? <laughs> Dayım ölmesin ne olur, dayım ölmesin.
Mine Hanım tabii ki de bir şey olmayacak. Merak etmeyin.
Olmayacak değil mi?
Olmayacak tabii ki.
Ne yapıyorsun?
Anda kalıyorum Aziz. Şehri dinliyorum.
Ne diyor peki?
Dalga sesi. Ben huzurum. Kaçırma beni diyor. Rüzgar sesi. Ben hayatın nefesiyim. Hisset beni diyor. Ve siren sesleri. Yolu açın. Biri hayata tutunmaya çalışıyor diyor.
Efendim Emine?
Feride, <laughs> dayım trafik kazası geçirmiş. Hastaneye kaldırmışlar onu. <laughs> Biz de şimdi oraya gidiyoruz.
Ne? Nasıl olmuş? Nerede olmuş?
Bilmiyorum, ben hiçbir şey bilmiyorum. Beni aradılar, hastaneye gelirseniz iyi olur dediler. Biz de Altan Bey'le birlikte yola çıktık, gidiyoruz.
Tamam, hangi hastane?
Ne oluyor Feride?
Yalçın trafik kazası geçirmiş.
Baban benim ölüm emrimi vermiş. Fırat da bunu öğrenip gelmiş. Sultan da kardeşin değil mi? O da burada. Sultan'ı da evinize ben bırakacağım. Sultan. Hayır. Hayır.
Anne bir şey söylesene, ne düşünüp duruyorsun?
İnşallah bir şey olmamıştır kadına değil mi Ceylan? Ha. Kim şimdi? Alo?
Anne?
Oğlum değildir o. Benim oğlum değildir o. Değildir benim oğlum.
Anne ne oluyor?
Ceylan, kardeşinle evde kal.
Anne bir şey söylesene, korkutma beni ya.